Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepinize hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde 4 karşılaşma yer alacak. Bu arada NBA tahminlerimi de paylaştım. NBA kasası sisteminde güzel gidiyoruz. İyi bir başlangıç yaptık. Eğer NBA kasası sistemine sizler de dahil olmak isterseniz katıl butonundan NBA ile Euroleague özel altın veya platin üyeliklerden birini seçip sizler de NBA kasası sistemindeki kuponlara ulaşabilirsiniz. Ki zaten bu paketlerin her birinde daha pek çok ayrıcalık var. Özellikle altın ve platin paketimizde aylık kasa sistemimiz de var. Bunlar ay sonunda, yani düzenli olarak uzun vadede bizi kâra taşıyacak sistemler. Unutmayın. Önemli olan burada kazanmaktan ziyade kaybetmemektir. O psikolojik eşiği aşmaktır ve sonrasında zaten kazançlar peş peşe gelecektir. Evet, bu videodaki gündemimize geçelim. Önce Euroleague maçlarını yorumlayacağız. Tabii ki karşılaşmalar artık oynanacak mı oynanmayacak mı belli olmuyor. Bildiğiniz üzere koronavirüsün gündemi hala sarstığını söyleyebiliriz. Özellikle Bayern Münih'te pek çok vakalar var. Onların AX Armani Exchange Milano karşılaşmaları ertelenmişti. Şimdi Bitci Baskonya Alba Berlin karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 22.30'da başlayacak bu mücadele. Bitci Baskonya Euroleague'de son dönemde formda takımlardan birisi. Eğer Rus ekiplerinin işin içine alındığını, puan sıralamasında onlarla oynanan maçların sayılacağını göz önünde bulundurursak 28 maçta 9 galibiyetleri var. Ama muhtemelen Rus ekipleriyle oynanan maçlar sayılmayacağı için Baskonya biraz daha iyi durumda. Playoff iddiası var mı? Şu anda çok da yok ama. Alba Berlin de yine aynı şekilde playoff iddiası çok net bir şekilde olmayan bir takım. Yine de umutları tabii ki matematiksel olarak devam etmekte. Bitci Baskonya cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Çıktıkları son iki Euroleague maçından da galibiyetle ayrıldılar. Önce Anadolu Efes'i, 2 gün sonrasında Asvel'i yenmeyi başarmışlardı. İspanya Ligi'nde de Real Madrid'i deplasmanda devirdikleri bir karşılaşma vardı ki burada da Jayson Granger'ın maç sonunda kaldırıp attığı çok önemli bir üçlük vardı dikkatimizi çeken. Asvel deplasmanında Baskonya kazanırken bu karşılaşmada Alec Peters'ın 17 sayısı, Wade Baldwin'in 14 sayısı vardı. Steven Enoch belki böyle sırları çözülmüş, artık yapabilecekleri çözülmüş bir oyuncu ama hücumda yine de rakip savunmalar için çok büyük bir tehdit. Pick and pop oyunlarının da olması, dışa açılıp şut da atabilmesi Steven Enoch'u diğer uzunlardan farklı kılıyor biraz daha Euroleague'de. Alba Berlin'de sezonun bu bölümünde form tuttu. Euroleague'de peş peşe 4 maçtan galibiyetle ayrıldılar ama burada işte Zenit karşılaşması var işin içerisinde. Öncesinde UNICS Kazan'ı yenmişlerdi. Bu maçlar muhtemelen sayılmayacağı için Alba Berlin biraz daha playoff yolunda dezavantajlı. Tıpkı temsilcimiz Fenerbahçe Beko gibi. Umarız Fenerbahçe Beko'da Anadolu Efes'te tabii ki Euroleague'de playoff'a kalacaklar bu sezon.
Almanya Ligi'nde de son 5 maçını kazanan ve iyi hücum eden son dönemde bir Alba Berlin var. Olympiakos karşısında 90-75'lik galibiyetle sahadan ayrıldılar ki haftanın en önemli maçlarından birisiydi bu belki de. En kritik, en sürpriz maçlarından birisiydi diyebiliriz. Bu karşılaşmada Maodo Lo'nun 27 sayı 5 rebound 7 asistle oynadığını söyleyelim. Gerçekten yıllardır pek çok Alman ekibinde önce Brose Basket Bamberg, ardından Bayern Münih ve son olarak Alba Berlin'de Euroleague arenasında boy gösteriyor. Ve artık hani genç oyuncu diye nitelendirebileceğimiz bir durumda değil Maodo Lo. Kariyerinin bu bölümünde bir sıçrama yaşaması gerekiyordu. Son haftalarda Alba Berlin'in kıpırdanmasında da o başrollerden birisi olmayı başardı. Ben bu karşılaşmada iki takımın da tempoyu seven iki takımın da skor potansiyelini yüksek görüyorum. En düşük baremden üst denenebilir. Şu anda handikaplar baremler Euroleague maçları için belirli değil. Barcelona Kızıl Yıldız karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 23.00'da başlayacak bu mücadele. Barcelona tüm denklemlerde Euroleague'in zirvesindeki takım. Rus takımlarıyla oynanan maçlar sayılacaksa 27 maçta 21 galibiyetleri var. Kızıl Yıldız 28 maçta 13 kez kazandı. Eğer Rus takımlarıyla oynanan maçlar sayılmazsa ki 21 Mart'ta resmileşecek, muhtemelen sayılmayacak gibi görünüyor. O zaman biraz daha denklemin içine gireceklerini söyleyebiliriz. Kızıl Yıldız adına sezonun bu bölümü çok acayip geçiyor gerçekten. Bir anda playoff iddiası olur, hatta önemli bir noktada olur konuma geldi. Ama Barcelona Euroleague'in en güçlü takımı, açık ara bir şekilde en yüksek bütçeli takımı. Geçtiğimiz sezonun finalisti bu sezon şampiyonluk parolasıyla, mutlak şampiyonluk hedefiyle yola çıktı ve onu da başaramaya yakın görünüyorlar normal sezonda gösterdikleri performansla. Ben bu karşılaşmada Barcelona'dan net bir galibiyet bekliyorum ve Kızıl Yıldız'ın hücumda da biraz tıkanacağını düşünüyorum. Alternatifsiz hücum opsiyonları olan, genelde Kalinic'in eline bakan bir takımlar. Barcelona hücum çeşitliliği çok yüksek. Mirotic gibi. Mirotic devreye giremezse Kuric gibi önemli bir şutörleri var. Kuric devreye giremezse Calathes'in birebirlerde savunma kilidini açan vereceği paslarla çözüme ulaşabilirler. Veya Sertaç gibi, Brandon Davies gibi tepeden ikili oyunları iyi oynayabilen şutör uzunları var. 5 numara ama şut atabilen 5 numaraları var. Barcelona net bir galibiyet alır. En düşük handikaptan maç sonucu 1 denenebilir diyorum. Evet, Euroleague kombinemiz şu şekilde oluştu. Bitci Baskonya Alba Berlin karşılaşması için en düşük baremden üst dedik. Barcelona Kızıl Yıldız maçına ise en düşük handikaptan maç sonucu 1. Frutti Extra Bursaspor Reyer Venezia karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 19.30'da oynanacak Euro Cup mücadelesi. Frutti Extra Bursaspor çıktığı 14 maçta aldığı 5 galibiyetle 10 takımın 8'inin gruptan çıkacağı Euro Cup B grubunda şu anda 8. sırada yer alıyor. Reyer Venezia ise 13 maçta 7 kez kazandı. Frutti Extra Bursaspor son maçında Borg'a karşı çok kritik, belki de onları turu getirecek galibiyeti aldı. Özellikle Onur Alp Bitim'in maç sonundaki performansı gerçekten iyiydi. Vurduğu bir blok var ki enfesti. Frutti Extra Bursaspor sezonun son bölümünde iyi oynuyor. Allerik Freeman'ın CSKA Moskova'ya gidişinden sonra takım da takım olarak kimyayı ne kadar iyi oluşturduklarının göstergesini gösterdi ve bir reaksiyon ortaya koydu.
Andre Andrees'in saha içi liderliğinde, bazen Derek Needham'ın saha içi liderliğinde iyi bir görüntü çizen Frutti Extra Bursaspor var. Virtus Bologna'ya kafa tuttular İtalya'da. Maçı az daha kazanıyorlardı. Gran Canaria karşısında yine son ana kadar pes etmeyen bir Bursaspor vardı. Bu maçın öncesinde Borg'a karşı kazandılar ki gruptan çıkma iddialarını korumaları adına çok önemliydi. Bu galibiyet onların bir üst tura yükselmesi anlamına gelebilir. Şimdi Reyer Venezia ile karşılaşacaklar. Venezia sert bir takım, düşük tempolu oynayan bir takım ama Frutti Extra Bursaspor da seyircisinin desteğiyle gerçekten acayip hücum eden bir ekip. Zaten genelde temposuyla Alimpijevic'in ekibine söz ediyoruz. Ligde oynadıkları son maçta Tofaş'a 90 sayı attılar. Eurocup'ta ise Borg'a 96, Gran Canaria'ya 81 ve Virtus Bologna'ya 94 sayı attılar. Yani bu karşılaşmada yine ben Bursaspor'un tempoyu kontrol edeceğini, oyunu force etmeye çalışacağını düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda 151,5 baremi Venezia kaynaklı barem biraz daha düşük ama aşılır diye düşünüyorum, 151,5 üst. Çaykur Rizespor Trabzonspor Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak Spor Toto Süper Lig 30. hafta mücadelesi. Trabzonspor açık ara şekilde şampiyonluğa gidiyor. Bir Fenerbahçeli olarak onların oyununu beğenerek izliyoruz. Tabii ki son haftalarda belki oyun anlamında düşüşleri var. Fenerbahçe karşısında bence Fenerbahçe çok daha iyi oynadı Trabzon'dan. 10 kişi olmasına rağmen hem de bu üstünlüğü kurmuştu. Ama Trabzonspor bir şekilde bir puan almayı başardı. Bu da alışkanlık tabii ki. Biraz daha puan kazanma, maç kazanma alışkanlığı var Trabzonspor'un. 70 puandalar. En yakın rakiplerinden 15 puan öndeler. Çaykur Rizespor artık son çabalarını sarf ediyor. Yani onların da umutlarını devam ettirmek adına puan, hatta puanlara ihtiyaçları var. Teknik direktör değişikliği de sonuca yansımadı şu an dek. Ama ben bu karşılaşmada Çaykur Rizespor'un da açık oynayacağını, bir puanın onlara yetmeyeceğini düşünüyorum. Galibiyet için oynayacaklardır. Şöyle bir baktığımızda toplam skor üstü önerebiliriz veya 8.5 korner üst bence denenebilir. Evet, bu günlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.